Öncelikle arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Fırat Yener. Bugün size YouTube'dan nasıl dört bin saati kolay bir şekilde yapabiliriz onu anlatacağım. İlk öncelikle size YouTube'dan nasıl telifsiz video indirilir onu göstereceğim. Ondan sonra dört bin saati göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya var ya, arama çubuğuna. Şuraya film, film izle yaz. Tamam mı? Film izle yaz. Şu üç nokta var ya, şurası arama filtreleri. Oraya bas. Şu Creative Commons yazmış. Ona basın, uygula basın. Çıkan bütün filmler şu anda telifsiz. Gördüğünüz filmler. Bunlar hepsi şu anda telifsiz. Bunları indirip paylaşabilirsiniz. Bunları indirip paylaştığınız zaman sayfanızda bir saat olduğu için videolar saat daha kolay geliyor. Bir de size kanalımı göstermek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, çıkalım buradan. Bakın Filmler Köşkü. üç ay önce açtım bu sayfayı. Bakın yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde açtım. otuz sekiz bin altı yüz seksen yedi görüntülemem var. Şu anda dokuz bin saati doldurmuş bulunmaktayım. Videolarım şöyle şöyle izlendi. Yani arkadaşlar izlenmez demeyin. Videolarınızı atın. Elbet izlenir sırayla. Size başka bir şey daha anlatacaktım. Ve ilk başta bir kanal açın. Filmler Köşkü, Köşkü gibi benzer. Aynı ismi kullanmayın. Ondan sonra şey yapın. Hmm, ne diyorlar ona? Bu size gösterdim. Telifsiz video şeklinde videoları indirip atın sayfaya. dört bin saati bir ay bilemedin iki ay içinde tamamlayacaksınız. Arkadaşlar bir de bir de size anlatmak istediğim başka bir şey var mı bakayım. Film izle. Tamam. Şöyle yaptık. Arama filtreleri. Bakın uyguladım. Çıkan bütün filmler şu anda telifsiz. Bir sadece şuna dikkat edin. Reklam yazmış ya, bunlar telifli. Onlara basmayın. Diğer ki bütün filmleri indirebilirsiniz. Hangisini isterseniz. dört bin saati böylelikle kısa bir sürede tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar daha fazla için, fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir de size söylemek istediğim bir şey daha var. Tek bir video videoyla dört bin saate geçebilirsiniz. O videonun ismini veremiyorum şu anda ama yorumlarda yazacağım. Daha fazla için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.